Salamu alekum əziz qardaşlar, əziz izləyicilər. Bax gördünüz balalı şişələ çatır. Bu günlərlə fevral ayının üçün. Bax gördünüz əziz qardaşlar. 45 baş balalı heyvandır əziz qardaşlar. 2 dənə 8dir. Yerdə qalan tək balaldır. Hamısı da 1-ci, 2-ci qanlı şişələrdən əziz qardaşlar. Bax görürsünüz hamısı balaldır bunların. 1-ci, 2-ci, 3-cü qanlı heyvandır. Hər birisi bir durnadır. Bax görürsünüz. Kuzular hamısı da iyidir. Ekizim bak biri bu da ezdi kardeşler. Bak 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 bak. <laughs> hamısı birinci, ikinci karnı heyvanlar. Ekizim nobusunu göstereceğim. Bak birinci karnı şişekti, bal aldı. Bakın ezdi kardeşler. Hamısı da süper heyvanlardı, süper. Süper şişeklerdi, süper. Ekizim biri de bak bu da ezdi kardeşler, bakın. Ekiz bir durdu. Bak birinci kardeş çekti. Görsünüz. Heyvanlar böyle çomla satılır, size istedi satılır. Bak. Kuzusu da maşallah olsun. Süper kuzular var altında. Süper. Elega saklayın, gelin yığın aparın.